Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Hatice Gökaşar, dernek yöneticisiyim. Derneğimizin adı Görükle Kadın Dayanışma Kalkındırma ve Kültür Derneği. 2010'da kurulduk. 12 yıldır faaliyetteyiz.
Bu dernekte ne gibi faaliyetler yapılıyor?
Bu dernekte biz daha çok yemek üzerine derneğimiz. Köy ekmeğimiz, lokmamız. Zaten derneğe ilk başladığımızda lokmayla başladık. Lokma yaptık, pazarlarda sattık. Derneğe para topladık. Topladığımız paranın kar kısmını öğrenci okutuyoruz.
Kadınlara yönelik ne gibi çalışmalarınız var?
Ya kadınlar gelip burada çalışıyorlar. Evlerine bir nebze katkıda bulunuyorlar. Yani ev hanımlarını çalışan kadın haline getirdik.
Derneğinizde kaç üye var şu anda?
Şu anda 82 üyemiz var. Burada çalışan arkadaşlarımız her gün 4 kişi dönüşümlü olarak çalışıyor. Gönüllülük esaslı. Herkes gününü biliyor. Bazı arkadaşımız haftada 2 gün geliyor. Bazı arkadaşımız 3 gün geliyor. Bazısı bir gün geliyor. O kendi işlerine göre kendi ayarlamalarını yapıyorlar. Öyle geliyorlar.
Ne gibi uygulamalar var?
Askıda yemek programımız var. Gönüllüler askıya bir diledikleri miktarda para bırakıyorlar. Biz de ihtiyacı olan arkadaşlara, öğrencilerimize veriyoruz. Kim sorarsa askıda yemek var mı diye biz de var deyip ikramda bulunuyoruz. Derneğimizde topladığımız parayı önce masrafları çıkıyoruz. Kalan karını öğrencilerimize destek veriyoruz. Bu yıl 2 tane öğrencimiz var burs verdiğimiz. Daha önceki yıllarda da burs verdiğimiz öğrencilerimiz oldu. Keşke daha çok kazansak, daha çok öğrenci okutsak diyorum.
Şimdi bizim derneğimiz bir işletme olarak çalışıyor. Bundan 5-6 sene önce gönüllüydük. Gönüllülük esası işletmemizi kurduk. Şimdi para kazanmaya başlayınca çocuk okutmaya başladık. Hastalarımız var. Çok öğrencilerimize kitap alıyoruz. Okullara bilgisayar alıyoruz. Keşke daha çok kazansak, daha çok kitleye yardım etsek.